F K M Eğitim Kurumları BUGES Bilgi Yarışması'nı sunar.
BUGES Bilgi Yarışması'ndan tekrar merhabalar. Yarı finalin ikinci mücadelesi Enes ve Berkay, Ferhat ve Ahmet'e karşı mücadele edecek. Enes sağlık sorunları nedeniyle bağlanamadı. Berkay tek başına yarışacak yarı finalde. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk hocam.
Hoş bulduk.
Soracağınız soru yoksa hızlıca yarışmaya başlamak istiyorum.
Yok hocam, başlayabiliriz.
O zaman ilk soruyla birlikte yarışmamız başlıyor. Herkese başarılar. Ateşpare adlı romanımızın yazarı kimdir? A. Muallim Naci, B. Şemsettin Sami, C. Abdülhak Hamit Tarhan. Süremiz başladı.
Abi biliyor musun?
Eserin ismi neydi abi?
Adana'yla Ceyhan arasında kaldım ama tam bilmiyorum.
Ben de Ceyhan diye düşünüyorum ama.
Tamam, Ceyhan diyelim.
Tamam abi, Ceyhan diyelim o zaman.
Süremiz doldu arkadaşlar. Cevapları alacağım. Berkay.
Bursa diyorum abi.
Evet. Ferhat.
C şıkkı abi.
Tekrar alabilir miyim?
C şıkkı.
Ceyhan dedin yani. bir B, bir C şıkkı doğru cevap. Şimdi ekranda doğru cevap A şıkkı olacaktı arkadaşlar. İkinci sorumuz ekranda. Dünyadaki en uzun denizaltı tüneli hangisidir? A. Manş Tüneli, B. Seikan Tüneli, C. Arlberg Tüneli. Süremiz başladı.
Abi ben Manş Tüneli diyorum.
Abi soruyu bir daha alabilir miyim?
Efendim?
Manş Tüneli diye biliyorum ben.
Evet evet ben de.
Ali abi soruyu bir daha alabilir miyim?
Tamam abi.
Dünyadaki en uzun denizaltı tüneli hangisidir dedik Berkay. Manş, Seikan, Arlberg. Süremiz de doldu. Berkay cevabını alabilir miyim?
Adana diyorum abi. Adana.
Evet. Ferhat.
Manş Tüneli abi.
iki A şıkkı yanlış cevap. Seikan Tüneli olacaktı. Doğru cevabı ikide sıfır yaptı iki takımda. Bir sonraki soruyla devam ediyoruz. Üçüncü sorudayız arkadaşlar. Dünya Kanser Günü hangi gündür? A. dört Şubat, B. dört Mart, C. yedi Ekim. Süremiz başladı.
Biliyor musun abi?
dört Şubat diye biliyorum. dört Şubat.
Tamam abi, ben bilgim yok. dört Şubat diyelim abi.
Mart'la Şubat'ı karıştırıyorum ama dört Şubat diye hatırlıyorum.
Tamam.
dört Şubat diye söylesin.
Tamam.
Süremiz doldu. Cevapları alacağım. Önce Berkay.
dört Mart. Bursa.
Evet. Ferhat.
dört Şubat abi.
dört Şubat. bir A, bir de B cevabı geldi. Doğru cevap A şıkkı olacaktı. Doğru cevabı veren takım Ferhat'la Ahmet oldu. Bir sonraki soru, dördüncü soru kulübümüzle alakalı soruya geldik arkadaşlar.
Benden
iki bin on yedi yılında Almanya'da yapılan Paralimpik Atletizm Grand Prix'sinde Nilüfer Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü'nden üç milli sporcumuz toplam kaç madalya kazanmıştır? A üç, B dört, C beş. Süremiz başladı.
yok mu abi?
Abi şıkları bir daha alabilir miyim?
A üç, B dört, C beş.
Ne diyelim abi?
üç değil.
üç demeyelim ya. beş diyelim.
beş mi? Tamam beş de çok olsun.
Hayırlısı artık.
Süremiz doldu. Cevapları alacağım.
Adana diyorum abi.
Berkay.
Adana.
Evet. Ferhat.
beş abi.
beş dedi. C şıkkı. Bir A, bir C şıkkı. Doğru cevap. Şu anda ekranlarda doğru cevap C şıkkı olacaktı. Ahmet de Ferhat bu soruyu da bilen taraf oldular. Bir sonraki soruyla devam ediyoruz. Beşinci soru. Nötron sayıları aynı olan proton ve kütle numarası farklı olan element atomlarına ne denir?
Abi sesin kesik geliyor da.
A. İzobar, B. İzoton, C. İzotop. Süremiz başladı.
Biliyor musun abi?
Bilmiyorum ama B diye düşünüyorum.
Ben de B diye düşünüyorum. İzoton da. Kulağa bir şey geldi.
Hani böyle bir aşinalık geldi sanki bir yerde duymuş gibiyiz.
Süremiz doldu. Cevapları alayım. Önce Berkay'ın cevabı.
Adana diyorum abi.
Evet, Ferhat.
B şıkkı abi, izoton.
C şıkkı, Do, B şıkkı.
B abi.
Berkay A şıkkı dedi. Ferhat'la Ahmet B şıkkı dedi. Doğru cevap ekranda şu anda. B şıkkı doğru cevap. Ve bir sonraki soruyla, altıncı soruyla devam ediyoruz arkadaşlar.
Guinness Rekorlar kitabına giren futbol maçı hangi ülkede en uzun süre oynanan Guinness Rekorlar kitabına giren futbol maçı hangi ülkede ve kaç saat sürmüştür? A. dokuz saat Kolombiya, B. altmış dört saat Peru, C. yüz yirmi saat Şili. Süremiz başladı.
Bilgin var mı abi?
Hiç
Abi Peru diyelim. Bugün Machu Picchu'nun videosunu izlediydim. Şansımı tutar belki.
Şey diyelim, Ferhat, Şili diyelim.
Tamam abi.
Şu an öyle bir yerden böyle bir çağrışımda bulunuyorum ama
Tamam Şili diyelim.
Süremiz doldu. Berkay cevabını alayım.
Ceyhan diyorum abi.
Evet. Ahmet.
Şili abi.
iki Şili cevabı. Bir doğru cevap şu anda ekranlarda. Çok ilginçtir. Bu soruyu bilmeniz beni şaşırttı açıkçası arkadaşlar. Tebrik ediyorum. Yedinci soruyla devam ediyoruz. Yedinci soru. Beethoven beste yapmadan önce ne yapardı? A. Kafasını soğuk su dolu bir kovaya sokardı. B. Dua ederdi. C. Tuvalete giderdi. Süremiz başladı.
Ne düşünüyorsun abi? Ben tuvalete giderdi düşünüyorum.
bir şey çağrıştırıyor ama ya dua ya tuvalete gitmek olur büyük ihtimalle de.
Süremiz doldu. Cevapları alayım arkadaşlar. Berkay.
Adana.
Evet.
Adana.
A, Berkay tamamdır. Aldım cevabını. Ahmet de Ferhat.
Tuvalete giderdi abi.
C şıkkı. bir A bir C doğru cevap ekranda. Doğru cevap A şıkkı olacaktı. Beethoven beste yapmadan önce kafasını soğuk su dolu bir kovaya sokuyormuş arkadaşlar. Sıradaki soruyla devam ediyoruz. Libya'nın başkenti neresidir? A. Trablus, B. Bingazi, C. Fizan. Süremiz başladı.
Trablus abi.
Trablus'tan
Hı?
Adana mı?
Evet ben dün bakmıştım öyle hatırlıyorum yani.
Ne düşünüyorum ben de.
Süremiz sona erdi. Cevapları alayım. Berkay,
Ceyhan.
Ferhat,
Trablus abi.
A şıkkı. Dün bakmış olduğun cevap doğru cevap. Trablus cevabı doğru cevap oldu. Tebrik ediyorum Ferhat. Dokuzuncu soruya geçeceğiz. Dokuzuncu soru öncesinde Genel durumu bir hatırlatmak istiyorum. beş doğru cevaba iki doğru cevap var ve son iki soruya girilirken de Ahmet ve Ferhat finali garantilediler. dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Taflan tuzlu su kavurması hangi ilimize ait bir yemektir? Taflan tuzlu su kavurması hangi ilimize ait bir yemektir? A. Kahramanmaraş, B. Uşak, C. Giresun. Süremiz başladı.
Bilgin var mı abi?
Efendim?
Bilgin var mı?
Ceyhan diye düşünüyorum ama net değil yani. Yanılabilirim.
Ali abi Karadenizli. Giresun yapmıştır büyük ihtimalle.
Ha, Ceyhan yani Giresun diye hatırlıyorum.
Tamam abi. Ben, ben
Süremiz sona erdi.
Dedim kesin Ali abi
Cevapları alayım. Berkay,
Ceyhan.
Ferhat.
Giresun abi.
iki Giresun cevabı, iki doğru cevap. onuncu soruya geçiyoruz. onuncu soru hemen ekranda. Deniz Baykal hangi makamda bulunmamıştır? A. Dışişleri Bakanı, B. Başbakan Yardımcısı, C. Başbakan. Süremiz başladı.
Abi son şıkkı tam anlayamadım ama.
başbakan. Bence başbakan
C şıkkı Başbakan, B şıkkı Başbakan Yardımcısı, A şıkkı Dış, Dışişleri Bakanı.
Abi
başbakan olmamıştır diye biliyorum Deniz Baykal.
Başbakan olmadı diye biliyorum ama.
Süremiz sona erdi arkadaşlar. Cevapları alayım. Önce Berkay.
Ceyhan.
Evet. Ferhat ve Ahmet.
Başbakan abi. C şıkkı.
iki C şıkkı doğru cevap. Ekrana da şimdi getirdik. Tebrik ediyorum arkadaşlar. Yarışmanın da sonuna geldik. yedi doğru cevaba dört doğru cevap veren Enes ve Berkay eleniyor. Finale çıkan ikinci takım Ferhat'la Ahmet oluyor. Tebrik ediyorum. Söyleyeceğiniz bir şey var mıdır arkadaşlar?
Abi ben büyüklerimi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz hocam. Arkadaşlara da gösterdikleri çabadan dolayı onlara da
Ee, güzel iş başardılar.
Tek tek alayım.
teşekkür ediyoruz.
Başarılar.
Önce Berkay'dan, kaybeden takımdan alayım. Evet Berkay.
Abi ben büyüklerimi tebrik ediyorum. Ee, güzel iş başardılar. Haklarında hayırlısı olsun. Onları destekleyeceğim her zaman.
Evet Berkay abilerimi tebrik ediyorum diyor. Bundan sonraki yarışmalarda da başarılar diliyor. Sizi destekleyecekmiş. Sizin söyleyeceğiniz bir şeyler var mı Ahmet, Ferhat?
Berkay kardeşimize biz de teşekkür ediyoruz abi. Gösterdiği çabadan dolayı onu kutluyoruz. Bu kadar.
Evet.
Ahmet, sen bir şey söyleyecek misin?
İçin çok sağ olun. Ee, Berkay'ı da te- tebrik ediyorum. Tek başına hani yarıştı.
Hı hı.
Teşekkür ediyoruz iyi dilekleri için.
Evet. Berkay, seni tebrik ediyorlar. Tek başına yarışıp tek başına direndiğin için.
Sağ olsun.
Teşekkür ediyorlar ayrıca.
Ben de çok teşekkür ederim.
Ben de hepinizi öpüyorum. Finalde başarılar diliyorum Ferhat ve Ahmet.
Teşekkür
Berkaycığım, sen de artık Enes abinden bunun hıncını çıkarırsın. Seni yalnız bıraktı.
Aynen abi.
Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür.
Sağ olun.
F K M Eğitim Kurumları BUGES Bilgi Yarışması'nı sundu.